Elhamdülillah, günlerin en hayırlısı yaklaşıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Arefe günü güneşin üzerine doğduğu en hayırlı gündür. Arefe günü Allah'ın Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme vahyettiği gündür. Bugün dininizi kemale erdirdim, üzerinize olan nimetimi tamamladım ve sizin için din olarak İslam'ı seçtim. Arefe günü haccın direğidir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu gibi hac Arefe'dir. Allah subhanehu ve Teala'nın en alt semaya indiği ve kullarını affı ve rahmetiyle çağırdığı gündür. Arefe günü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hac yapmayan herkesin oruç tutmasını tavsiye ettiği gündür. Neden? Geçmiş yılın ve gelecek yılın günahlarının bağışlanması için kefarettir. Hadiste belirtildiği gibi Allah subhanehu ve Teala'nın kullarının en çoğunu cehennemden azat edeceği gündür. Duanın en faziletlisi Arefe günü yapılan duadır ve benim ve benden önceki peygamberlerin söylediği en faziletli dua şudur. Devam et. Mülk ve nimet O'nundur ve O her şeye kadirdir. O dua, duanın kabulü inşallah. Allah'ın sıkıntını gidereceği gün, Allah subhanehu ve Teala'nın günahlarımızı sileceği, affının ve rahmetinin üzerimize ineceği gündür.